Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti? Elmayı narı baldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi. Bir hazinedir ki görünmez dibi cemildir. Cemal onun tecellisi. Güzel yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin, göz onun. Bildiğin, bilemediğin, öz onun. Dediğin, diyemediğin, söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O diler sağızlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar, tok olur. Tokluğu paradan buldan mı sandın? İbrahim doğada, Nemrud'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musa'lar doğar. Açılır baharı ahmer, küffarı boğar. Sükut edince esbab, bıldırcın yağar. Yoksa Nusret'i Babil'den mi sandın? Kah gülersin, kah dil göz yaşına. Gün olur, tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına. Eden odur, eyleyen o. Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Mecnun ki Leyla'ya bir nazar değil. Gureba derdi fenadan bizar değil. Aban-ı Mürşid'in hayali gülzar değil, ülbülün zarını gölden mi sandın? Onun sanatı varlığın akışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu pınardan gölden mi sandın? ellerin titrer, fer kesilir gözlerde. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul eceli, Azrail'den mi sandın? Amale bakarsın ateşi tartar. Rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar bizi Allah'ım kurtar. Gönül Necat'ı amelden mi sandın? Gönül Necat'ı amelden mi sandın?